Merhaba arkadaşlar. Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi sizlere mezun olup, eşit ağırlıktan mezun olup herhangi bir kursa giden ve evde ders çalışması gereken gruplar için, arkadaşlarımız için ne yaptım? Bir çalışma programı hazırladım. Tabii bakın şunu unutmayın. Mutlaka yapacağınız programa disiplinli bir şekilde uymadığımız takdirde hiçbir anlamı yok. Onun için ilk etapta mutlaka disiplinli bir şekilde uyacağız. Yani ilk önce bir plan yapacağız. Birazdan açıklayacağım. Sonra program yapacağız. Ondan sonra da bu yaptığımız programa mutlaka uyacağız. Arkadaşlar disiplin olmadığı takdirde başarı olmaz. Şimdi geçelim. İlk önce plan nedir? Her videonun başında bunu göreceksiniz. Bu çok önemli çünkü. Eğer herhangi bir plan yapmazsanız program yapamazsınız. Peki plan ne? Plan bir olayın ne zaman, niçin, nasıl yapılacağını gösteren bir taslaktır. Yani şöyle. Ne yapıyorsunuz siz? Bir çalışma programı hazırlayacaksınız. Çalışma programında hangi zamanlar ders çalışacağız? Hangi zamanlar kursa gideceğiz? Ne çalışacağız? Kaç saat çalışacağız? Serbest zamanlarımız olacak mı? İşte bir çizelgeye aktarmadan önce bunlara yazın. Matematik dersine on saat, kimyaya beş saat, edebiyata üç saat, neyse artık kendinize bağlı olarak. Yani günü bölün saat olarak. Uyku için bir zaman ayırın. Bunların hepsinin bir planını yapın. Sonra yaptığınız bu planı ne yapın? Bir program haline getirin. Yani çizelgeye dökün. Ve bu yaptığınız çizelge ki ayrıntılı bir çizelge yaptım sizler için hazırladım. Aynı mantıkla ama şunu unutmayın. Beş parmak bir değildir. Herkesin kendisine göre bir çizelge yapmasını tavsiye ederim. Benimki bir örnek çizelge. Alacaksınız o örneği geliştirerek kendiniz için de bir program yapacaksınız. Peki şimdi ne yapacağız? Bir kere konu anlatımı kitaplarımız olacak. Soru bankalarımız olacak. Unutmayın birden fazla olsun hem de bunlar. Mümkünse testlerimiz olsun. Ve mutlaka deneme sınavları. Yani gittiğiniz kursta girdiğiniz deneme sınavlarını mutlaka takip edin. Ne demek bu? Çözemediğiniz soruları ilgili arkadaş, öğretmen arkadaşlarımıza mutlaka sorun. Ve testler. Yani mutlaka gittiğiniz kurs yeri de verebilir, kitap halinde verebilir ama unutmayın siz de alın arkadaşlar. Yani mutlaka soru bankanız ve testleriniz olsun. Konu anlattığı kitap bir tane olsun yeterli ama diğerlerinden birden fazla olsun. Peki hangi dersler var? İşte sizin için biraz zaman alacak dersler. Neden? Çünkü aynı anda bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz aşağı yukarı şunu sayma.
yedi tane ana dersimiz var ve bunlara çalışmak zorundayız. Peki T Y T için bize lazım olan derslerimiz ne? T Y T için lazım olan dersler bunların hepsi. Ayrıca bir de ne var? Fen derslerimiz var. Fizik, kimya, biyoloji. Ben size demiyorum, hepsine çalışın demiyorum fen. Ama mutlaka arkadaşlar biyolojiye çalışın. Mutlaka çalışın ve mutlaka yapacaksınız. Kimyadan da basit olan, basit olan bilgilere ulaşmaya çalışın. Bunlar ne? Mesela tanımlara bakın. Tanımlar mutlaka yapacaksınız. T Y T'de çünkü ağırlıklı olarak o türlü şeyler geliyor. Ben demiyorum hepsi de ağırlıklı olarak tanım değil ama bir iki tane yapsak yeterli. Biyolojiden beş altı tane yapsanız yeterli. Neden? Çünkü bu ana derslerinizi desteklemiş oluruz. Peki geçelim bakalım. Geçemedik. <coughs> Haftanın yedi gününü planlayın. Bir günü kendinize ayırın. Diğer günler mutlaka mutlaka yaptığınız programda planlı olsun. Geçtik. Çok önemli değil. Şimdi bakın, bir günü yirmi dört saat olduğunu biliyoruz. Kendinize zaman ayırın. Uyku için, yemek için. Bakın bunları bölün. Ya öğretmenim ben yedi saat bana yetmiyor. E, tamam yetmiyorsa sekiz saat yap. Ama ne yap? Bu sefer yemeği kıs veya kurs zamanını kıs. Akşam dersini kıs. Hani bir şekilde ayarla. Ama birazdan söyleyeceğim, gene söyleyeyim. Düzenli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Düzenli ve disiplinli bir şekilde yaptığımız programa uymamız gerekiyor. Ne yapıyorduk? Her günümü, her günün planını yapacağız. Çünkü biz okula gitmiyoruz. Mezunuz eşit ağırlıktan. Hedeflerimiz belli. Onun için bir kurs programımız olacak. Bir de akşam veya hafta sonu çalışacağımız programlar olacak. Yani derslerimiz olacak. Nelere çalışacağımızı planını yapacağız. Peki geçtik başka bir şeye. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ilk önce plan yapalım. Her günü planlayalım. Kursta geçen zamanı ayırın. Bir zaman verin. Az çok biliniyor. Dersi mutlaka, kurstaki dersi mutlaka dinleyin. Bol bol soru çözmeye çalışın. Ve kursta yapılan deneme sınavlarına arkadaşlar mutlaka katılın. Ve katıldığınız deneme sınavlarının sonuçlarını değerlendirin. Yapamadığınız soruları ilgili arkadaşlarımıza sorun. Akşamları geldiniz kurstan. Geldikten sonra dinlenin. Dinlenin. Mutlaka dinleneceğiz. Sonra planlı bir şekilde soru çalışın. Çok az zamanınız kalırsa da konu çalışmanızı tavsiye ederim. Ama mutlaka soru çalışacağız. O zaman şöyle bir to- toparlarsak ne yapıyoruz? Bir konu çalışıyoruz. Soru çözme saatlerimiz oluyor. Bir okuma saatlerimiz oluyor. Neden bunu yazdım? Şundan yazdım arkadaşlar. Bizim en ince olmazsa olmamız okuma saati. Bunu mutlaka ayarlayın kendinize. Yani gerekirse diğer saatlerden kısın ama mutlaka bir okuma saati. Mutlaka bir kitap okuyun. Çünkü gireceğimiz sınav okuduğumuzu anlamayla ilgili sınavlar arkadaşlar. Mutlaka kendinize bir serbest zaman, yani dinlenme zamanı ayırın. Kendiniz mutlaka bir relax olacağınız, başka işlerle uğraşacağınız mutlaka bir zamanınız olsun.
Bir de ne yapacağız tabii? Deneme sınavlarımız ve kursta geçen zamanlarımız olacak. İşte bunların hepsini şöyle toplu olarak düşünürsek iyi bir plan yaptığımız, bakın iyi bir plan, plan sonra yaptığımız çizelge disiplinli bir şekilde uyarsak mutlaka arkasından başarı gelecek arkadaşlar. Geçelim bakalım ne geliyor ki benim için olmazsa olmaz geliyor. Şu arkadaşlar, ne demek istiyorum? Ders konu içeren bir listeniz. Her kitabın konu anlatımı kitapta da olabilir, soru bankalarında da olabilir. Ders konu içeren bir liste vardır. A, B, C, D diye konular sıralanır. Bitirdiğiniz her konu işaretleyin. Bakın bitirdiğiniz her konu işaretleyin. Yarım kalmış, eksi, ne bileyim ben kendinize göre bir şeyler veya nokta koyun. Deneme sınav sonuçlarının mutlaka bir çizelgesi olsun. Birinci denemede şu kadar puan aldım, matematikte şunu yapamamışım gibi takip etmeniz gerekiyor. Bunu siz de yapabilirsiniz. Herhangi bir gittiğiniz kurs merkezindeki rehber öğretmen de yapabilir veya herhangi bir arkadaş. Ama neden siz yapmayın arkadaşlar? Neden siz yapmayın? Kendi kendinizi denetleyin. Çünkü başarı öyle geliyor. Bak ne diyor? Bir de ne var? Çözdüğünüz soru sayısı. Haftalık çözdüğünüz soru sayısı için bir çizelge tutun. Yazın Türkçe, matematik, geometri neyse artık derslerimiz. Onları yazın. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe matematikten. Oturdunuz yirmi soru çözdüm. Yazdınız. Aradan geçti beş saat. kırk soru daha çözdün. Ha, yirmi, kırk oldu altmış. Bak sil, sil hemen yaz. Yani kurşun kalem kullanın. Ve bunları toplu olarak görün. Hedef neresi? Hedef en aşağı bin bin iki yüz soru çözmek. Unutmayın. Haftalık. Çünkü başarı istiyorsak ve şunu unutmayın. Eşit ağırlık olup da bizim hedefimiz belli bir yerler var arkadaşlar. O hedefe ulaşmamız için de mutlaka çok çok çalışmamız gerekiyor. <coughs> Nelere dikkat edeceğiz? Benim için olmazsa olmaz beslenme arkadaşlar. En büyük zaafımız bu. Bakın düzenli beslenmiyoruz. Muazzam kötü bir alışkanlığımız var. Ne demek düzenli beslenme? Sabah, öğlen, akşam yemeklerini belli, bakın belli zamanlarda yiyin. Sabah kahvaltısını sekizde yapıyorsan mümkünse sekizde yap her gün. Akşam yemeğini sekizde yiyorsan sekizde ye, yani yirmide ye. Ve mutlaka ara öğünleriniz olsun. Özellikle akşam kesinlikle bir ara öğünü yapın. Uykunuzu mutlaka düzenli alın. Bir gün üçte, bir gün birde uyumayın arkadaşlar. Zamanınızı planlayın.
Bakın zaten yapacağınız çizelgede bu plan olacak. Zamanınızı planlayın. Ne demişim? Çalışma ortamı. Kendinize ait bir masanız olsun. Mutlaka olsun. Kurstan geldiğinizde çalışabileceğiniz kendinize ait bir masanız, mümkünse kendinize ait bir odanız olsun. Bu odayı kendinize göre düzenleyin. Küçük bir kitaplığınız olsun. Güneş alabileceğiniz yerde olsun masanız. Nereden alıyorsunuz? Bakın ben böyle tuttuğum an güneş buradan gelsin. Buradan gelsin. Soldan gelsin güneşiniz. Ondan sonra odayı kendinize göre düzenleyin. Zevk almanız gerekiyor. Ve yaptığımız çizelgeyi birazdan sunacağım. Odanızın her tarafına asın. Gerekirse aşağıya da asın. Veya yan odaya da asın. Aileniz de bu planı görsün, bu çizelgeyi görsün ki o saatte sizin ne yaptığınızı bilsin. Mümkünse telefon, T V, tablet, bilgisayardan uzak durun. Bakın yasak demiyor, uzak durun. Arkadaşlar çocuk değiliz artık. Hedefimiz var, o hedef doğrultusunda da gitmek zorundayız. O zaman kendimizi planlayalım, kendimizi frenleyelim. Ve bakın şurası çok önemli, birazdan bunu bahsedeceğim. İyi bir arkadaş seçin. Unutmayın, iyi bir arkadaş. Ne yaptım? Ben şimdi bir çizelge hazırladım. Tabii ki bu benim hazırladığım çizelge. Ne yaptım? Hafta içinde her gün kurs ve etüt için dokuz ve on yedi saatleri. Tamam, burada geçen zaman beni ilgilendirmiyor. Ama beni ilgilendiren zaman yirmiden sonraki zaman arkadaşlar. Bak ne yapmışım? yirmiden sonra yirmi dörde kadar dört saatlik bir plan yapmışım. Burada konu çalışmaları da yapıyorum. Bakın dikkat edin, konu çalışmaları da yapıyorum. Soru çözümleri de yapıyorum. E şöyle diyebilirsiniz. Ya hocam coğrafya konusunun arkasından coğrafya soru çözümü yapmasam olur mu? E olur arkadaşlar. Size bağlı bu olay. Nasıl yapabiliyorsunuz? Hangisi size başarı getiriyorsa ona göre bir plan yapın. Ama ne demişim bak, kitap okuyun. Bir saat de olsa bak haftada bir saat bir kitap okuma bile benim için çok önemli. Ne hafta sonu. Şimdi bazı kurslar hafta sonunda devam ediyor olabilir arkadaşlar. Ben devam etmediğini düşünerek bir plan yaptım. Ne yaptım? Bak cumartesini tamamıyla serbest bıraktım ama bir günü olduğu gibi doldurdum. Bu benim planım. Siz buna göre ne yapacaksınız? Örnek alarak bir plan oluşturabilirsiniz. Sonuç olarak ne diyor? İyi bir çalışma ortamım olacak. Bu çalışma ortamında ne yapacağız? Dedim biraz önce söylemiştim. Disiplinli bir şekilde yaptığım plana uyacağım. Kitap okuyacağım bol bol. Soru sayılarını bir yerlere yazacağım. Kursta geçen zamanı kesinlikle değerlendireceğim. Telefon, T V, bilgisayar, tabletten mümkün olduğu kadar uzak duracağım. Ve arkadaş demiştim, iyi bir arkadaş mutlaka olacak ve mutlaka arkadaşlarına sorularınızı, konularınızı, anlamadığın konuları arkadaşından sorabilirsin. Veya tam tersi o sonra sorsun sen anlat. Bilgi paylaşımı her zaman için önemlidir arkadaşlar.
Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bizimle kalın. Şunu unutmayın. Disiplinli olarak yaptığınız plana, yani çizelgeye uyarsak mutlaka başarı gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.